Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü başarı hikayemizde Onat Vuran'la beraberiz. Onat, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onat Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okuyor. 2017'deki sonuçlarını şimdi sizinle paylaşacağım. Onat YGS 1'de Türkiye 30.sü, YGS 2'de 25. YGS 3'te 144. YGS 4'te de 98. oldu. Netlerini söyleyeyim. YGS'de Türkçeden 4, sosyalden 2 yanlış yaptı. Onun dışında matematik ve fen full yaptı arkadaşımız. LYS'de MF1'de 18. MF2'de 22. MF3'te 23. MF4'te de 25. oldu Onat. Matematikten bir tane yanlışı var. Fizikten 3 tane, biyolojiden bir tane yanlışı var. Kimya yanlışsız. Bu sonuçlarla da Boğaziçi Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümüne yerleşmeyi başardı. Öncelikle çok güzel bir sonuç. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi Onat'ı ben 9. sınıfta Onat'la biz tanıştık. 9. sınıfta o hikayeyi anlatmak istiyorum ben. Atahan'la şimdi biyoloji olimpiyatı çalışıyoruz. Onat'la matematik olimpiyatı çalışıyormuş. Ben Onat'ı tanımıyorum. Atahan'la bir soru çözüyoruz. Penetrans sorusu. Şimdi ben çözüyorum. Sonuç 1.4 çıkıyor. Atahan çözüyor, 1.4 çıkıyor. Ama cevap 1.8. Yani soruya yanlış da diyemiyoruz. Daha önce sorulmuş bir soru çünkü. Atahan dedi ki ben dedi Onat'a bir sorayım dedi. Onat kim dedim. Dedi ki hocam matematik olimpiyatı. Ya Onat ne anlar dedim ben. Ondan sonra Onat'ı çağırdı. Hocam izleyin dedi tabii önce. Şimdi Onat'a olayı anlatması 2 dakika falan sürdü. Ama Onat'ın işte 1.8'i bulması 1 dakika sürmedi. Yani arkadaşımızın matematiksel çözümleme yeteneği oldukça yüksek. Ama tabii baktığınız zaman sadece matematikten değil, Türkçeden, sosyalden, yani fenden çok imrenilecek netler elde etmiş durumda. Şimdi bunları nasıl elde ettiğini, bunun için neler yaptığını Onat'la konuşacağız. Onat önce bize 9, 10, 11. sınıf nasıl geçti? Oradan biraz bahsederek başlayalım. Yani olimpiyat çalıştığını biliyoruz. Bütün zamanını alıyordun. Matematik dışında mesela ne çalıştın?
Matematik dışında işte okul sınavlarına çalıştım. Onun dışında fazla bir çalışma yapmadım. YGS, LYS'yi genelde son seneye bırakmayı düşünüyordum. Öyle de yaptım yani.
Öyle de yaptın. 12'ye bıraktın. YGS, LYS peki çalışma sürecine ne zaman başladın?
11. sınıf bitince yaz tatiline girdik işte. Yaz tatilinde bir ay falan dinlendim.
Hı hı.
Ondan sonra çalışmaya başladım. 9-10 eksiklerimi tamamladım önce. O konularda yani tam olarak çalışmadığım için bazı eksiklerim vardı. Unutmuş olduğum konular vardı.
Ya bunları nasıl tespit ettin peki? Yani eksik olduğunu nereden biliyordun? Ya ben bu konuyu bilmiyorum derken nasıl?
Şöyle son haftalara geldiği için okula derse gitmediğimiz mesela son aynalar konusu vardı.
Hı hı.
O konuyu hiç bilmiyordum. Yani normal olarak mesela ona çalıştım.
Öncelikle yani öyle son haftalara denk gelen, hiç bilmediğim, hiç üzerine vakit harcamadığım konuları öğrendim yani.
Anladım. Peki bu çalışmayı nasıl yaptın? Yani ne yaptın? Konu anlatımı kitabı alıp onu mu çalıştın? Ders kitabı mı çalıştın?
Konu anlatımlı bir kitap var. Yani o zamandan kalan kitaplarımı ben atmamıştım.
Hı hı.
Böyle lazım olacaklarını biliyordum çünkü. Onlardan bir tanesini açtım. Konuyu okudum işte. Okuyarak örnek sorular vardı içinde. Onları çözdüm. Böyle yeterli oldu o an için.
Anladım. Peki 12. sınıfa başladığın dönemde mesela denemeler nasıldı? İlk denemen. Hatırlıyor musun İlk girdiğin deneme sınavını?
İlk girdiğim deneme sınavından kaç aldığımı çok hatırlamıyorum. Ama sosyalim fazla iyi değildi. Tarihim falan çok kötüydü sene başında.
Hı hı.
Coğrafyam falan da tabii iyi değildi. Özellikle sosyalim hala çok iyi değildir. Matematikte çok bir sıkıntım yoktu. Fende de yine çok bir sıkıntım yoktu. Öyle başladım yani.
Öyle başladın. Peki bu hazırlık sürecinde YGS, LYS çalışırken dershaneye gittiğini biliyorum. Bir kursa gittiğini biliyorum.
Evet.
Oradaki dersleri dinleyerek bu işi halledebildiğini de biliyorum. Hani onun dışında yaptıkların bizim için önemli. Arkadaşların özellikle onu merak ediyor. Yani herkesin hani bir devam ettiği bir kurs var ya da özel ders alıyor, bir şekilde çalışıyor. Ama asıl bence insanın başarısını belirleyen bunun dışında geçirdiği zaman. Yani ders dışı çalışmaları, o zamanlarda neler yaptın, nasıl çalıştın?
Evet.
Ya belli bir şeyin var mıydı mesela işte günde şu kadar ders çalışacağım ya da şu kadar soru çöz, böyle bir şey yoktu değil mi?
Yok abi öyle bir şey yoktu. Benim durumum biraz şöyleydi. Ben dershaneme bayağı güveniyordum.
Hı hı.
O yüzden konuları dershaneden öğrenebileceğimi bildiğim için kendim dershane programı haricinde bir şeye çıkmadım. Dershanemiz de bayağı programlıydı zaten. Öyle olunca konu çalışmadım kendi kendime. Dershanede işte gördüğümüz konuları tekrar ederek gittim. Ya da bazen işte önceden dediğim, bahsettiğim konular vardı. Onları çalıştım. Onun haricinde dershane programı haricinde fazla bir dışarı çıkmadım. Sadece tekrar yapma konusunda.
Tekrar yapma konusunda ayrıca şey yapabilirim.
Ya evet, tekrar yaptım.
Şimdi daha önce mezuna kalıp tıp kazanmak diye bir video çekmiştik. Ege Tıp'ta okuyan iki arkadaşımız orada konuşmuştu. Oradaki arkadaşlarımızdan bir tanesi çok güzel bir şey söylemişti. Mesela fizik bir faciaydı onun için. İlk girdiği yıl fizikte 17 net bırakabilmiş 30 soruda. Sonraki yıl bir yanlış, 29 nete çıkmış. Bunu nasıl yaptın dediğimde dedi ki bana ben hocama çok güvendim demişti. Şimdi kanala yazan arkadaşlar hani hep böyle söylüyorum işte sihirli bir formül falan arıyorlar ya. Bakın yani devam ettiğiniz kuruma, dershaneye ya da ders aldığınız öğretmene burada güvenmek çok önemli. Yani yönlendirme değil mi?
Evet.
Aslında yönlendirmeyi doğru yapıldığı zaman öğrencinin çok fazla işi kalmıyor.
Doğru yönlendirildiğin zaman, doğru planlama yapıldığı zaman mesela hep soruyorlar. Hocam nasıl çalışmış, nasıl plan yapmış? Yani öyle bir plan yok. Öyle yani evde ben günde şu kadar ders çalışacağım, şu kadar bilgisayar oynayacağım.
Evet yani.
Bu ara iyi oyun oynar. Onat, onu da biliyorum. Bilgisayar oyunu konusu. Hala oynuyor musun Onat?
Fazla vaktim olmuyor artık.
<laughs> Bitti artık diyorsun. Evet. Peki bu tekrar olayını nasıl hallettin? Yani gördüğün konuları unutup unutmadığını nasıl test ediyordun en azından?
Yani şöyle konuları genellikle çok unutmuşum gibi hissetmiyordum ama sınav yaklaştıkça en azından bir üstünden geçmenin faydalı olacağını düşündüm. Dershanenin dergileri vardı yine. Oradaki konuları tekrar baştan okudum yani. Tüm konuları bir hızlıca gözden geçirmek faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Onun haricinde bir de şunu söylemek istedim. Dershanede genelde rehberlik öğretmenleri falan programlar veriyor. Ben bunları uygulamadım.
Hı?
Yani demek istediğim o değildi. Mesela dershanede herhangi bir konu işlensin. Örneğin fizikte elektrostatik işlensin mesela. Elektrostatikten sonraki konuları kendim çalışmadım. Elektrostatiğe kadar olan konularla ilgili işte test çözdüm, soru çözdüm.
Ha, dershaneyi bekledin hep.
Ya evet ama yani planlama tarzı şeyler pek bir planlamam yoktu ama başkasının yaptığı planı da kullanmadım.
O konuyu öğrenmek için.
Onu da tavsiye etmiyorum yani.
Yani burada benim anladığım şu, yani önceki konuşmalarımızda da yani şu an söyleşiye başladığımız andan beri bu çok önemli bir şey. Yani bir disiplin altına girmeniz gerekiyor. Buradaki disiplinden kastım hani böyle insanı sıkmak şey değil. Mesela dershanenin bir ders programı var. Mesela biyolojiden belli bir sırası var. İşte sistemleri en sona bırakıyor mesela. Şimdi Onat'ın söylediği benim anladığım. Ben o sıraya uydum. Yani onlarla beraber ilerledim. Bir adım öteye gitmek istemedim. Şimdi bana ısrarla şey soruyorlar ya, işte hocam dershane çok yavaş gidiyor, okulda şuradayız, ben sistemlere başlayayım mı? Şimdi arkadaşlar yani belli bir sistemin içinde olmak, belli bir disipline girmek işte böyle bir şey. Yani buna uyacaksınız tabii, hani bu disiplinin diğer parametrelerinin de sağlam olması lazım. Yani bir tek senin ders çalışman yetmiyor.
Ya evet.
Yani konuyu sana iyi anlatacaklar. Konuyu iyi test edecekler. Öğrenip öğrenmediğin ortaya çıkacak. Deneme sınavlarının bir anlamı olacak. Öyle değil mi?
Evet.
Ya deneme sınavları konusunda ne düşünüyorsun ona?
Deneme sınavları aslında faydalı şeyler ama deneme sınavlarının zor olması çok daha bence fayda sağlayabiliyor. Mesela bizim dershanede herkesin şikayet ettiği böyle aşırı zor yetişmeyen deneme sınavları vardı. Bunu herkes isyan etse de yapmaya devam ediyorlardı. Ve mesela bizim ygs yine yetişmeyecek bir sınavdı yani. Böyle olunca buna biz bayağı hazırlıklı girmiştik. Yani kolay bir deneme çözünce işte kazanacağınız şeyden çok daha fazla şey kazanıyorsunuz zor bir deneme çözünce.
Bunu söyleyebilirim.
Ama şey de var hani mesela hani şimdi senin pozisyonun işte dershanede ilk sınıfa düştün. Hani böyle bir kaygın yoktu. Kendine güven açısından bir sıkıntı yaşamıyordun. Ama mesela bizi izleyen arkadaşların pek çoğunun çok ciddi güven problemi var. Yani kendine güvenmiyor. Ben o yüzden mesela diyorum ki hani deneme hani seri denemelere başladıklarında böyle birdenbire zor denemeyle girersen tepe taklak olabilir. O yüzden hani daha kolay denemelerle en azından işte her gün deneme çözüyorsanız bir hafta boyunca sizi çok zorlamayacak denemelerle başlayıp ondan sonra yavaş yavaş bunu arttırmak bence daha faydalı olur. Yani bir de özellikle söylüyorum, kanalda derece isteyen bir sürü arkadaşınız var. Yani bunlar bana özelden yazıyorlar. İlk yüz isteyen bir sürü arkadaşınız var. İşte ilk yüze girmiş bir arkadaşınız burada. Ayrıca bu arkadaşımızın sınıf arkadaşları da muhtemelen çoğu ilk yüzdedir. Doğru mudur?
Yani var 3-5 kişi.
3-5 kişi. <laughs> Yani kaçla taban alıyor şey elektronik Boğaziçi?
Kişi sıralamasını biliyorum.
Kaç?
Okul birincisi kontenjanıyla 490'mış bu sene.
Hı.
Sanırım öyle bir şeydi. Normal kontenjan 450.
450.
Hı hı.
450. Şimdi deneme sınavlarını dediğim gibi hani kolaydan zora gitmekte fayda var. Peki sınavlarda mesela bu aldığın başarıya paralel bir başarı geliyor muydu denemelerde? Yani buna benzer miydi sonuçları?
Yani böyle Türkiye geneli bir denemeye fazla girmedim. Yani ama netlerim de çok buna benzer olmuyordu sanırım. Ama şunu söyleyeyim. Mesela Türkçe genel olarak yine böyle bir şeydi. Yani Türkçe çok şaşırtmadı.
Yanlış çıkmıyordu.
Ya 4 yanlışım var işte.
Ha 4 yanlış pardon.
Yani 4 yanlışım çıkıyordu.
Ha şeyde evet pardon.
<laughs> İşte bazen az olur, işte 2 6 olur falan. Yine ama ortalama bu civardaydı. Matematiğim genelde iyi oluyordu. Yani fenim de bir iki yanlışım falan çıkıyordu yani de sosyal biraz denemenin kalitesine göre değişen çok böyle esnek bir konu. O yüzden yani biliyorsun sınav halinde ne yaptığınız daha çok önemli yani sosyal.
Sınav anında.
Yani evet.
Peki o sınav anıyla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Yani
Yani herkes gibi heyecanlanıyorsun. İşte yapabilir miyim, yapamaz mıyım? O olaylar herkeste olan bir şey. Normal yani. Ama buna fazla kapılmamak da lazım. Çünkü başka bir şey düşünürken orada süre akıyor yani.
evet, zaman geçiyor. Şimdi bu seneki değişen sistemde zaman çok problem olacağını sanmıyorum ben. Çünkü bayağı bir zaman verecekler 80 soru için.
Ama bir daha değişebilir yani.
Bir daha yani yok zannetmiyorum bundan sonra değiştireceklerini ama gene de belli olmaz.
<laughs>
Peki Onat, şimdi senden bir şey isteyeceğim. Onat matematik olimpiyatçısı arkadaşlar. Ortaokul yıllarından beri matematiği çok da severek çalışan bir arkadaşınız. Ben bunu biliyorum. Matematik için bize ne söylersin? Yani mesela şu an bizi izleyen 9. sınıflar var, 10. sınıflar var, 11. sınıflar var ve şu an sınava hazırlananlar var. Bu açıdan bakıldığında mesela 9. sınıfta bir öğrencinin 12. sınıfta gireceği bu sınavı düşünerek neler yapması lazım? Önce bunu anlatalım. Ondan sonra da şu anda sınava hazırlanan arkadaşlar için neler söyleyebilirsin bize?
Önce şunu söyleyeyim.
12. sınıfta evet bir sınav var ama bu sınav hayatınızdaki her şeyi belirlemiyor. Yani 9. 10. sınıflar aslında insanın kendini geliştirmesi için çok önemli zamanlar. Yani sadece okul müfredatını öğrenip, sadece okul müfredatına çalışıp yani çok kendinizi geliştirebileceğinizi ben düşünmüyorum. Bir müzik aleti çalın ya da gidip basketbol oynayın ya da atıyorum ilginiz varsa böyle bilimsel bir şeylerle uğraşın. Bu her zaman daha faydalı olur bence. Yani sadece bir işte atıyorum okulda verilen işte sosyal ödevini çalışmaktan ya da o tarz bir şeyden. Yani seveceğiniz bir şeyler yapmaya çalışmak daha önemli bence.
Daha önemli. Şuna katılır mısın? Ben hep bunu söylüyorum çünkü. Şimdi 9. sınıfa öğrenci geliyor. Velilerin şöyle bir, yani böyle bir veli tiplemesi var ve çok fazla var bundan. Daha 9. sınıftayken çocuk, şimdi bugünkü adıyla yks için habire testler, kitaplar, soru bankaları ve bu çocuk 9. sınıftan 12. sınıfa kadar hani okul müfredatı bir tarafa deli gibi yks çalışıyor. Ya bunun sonunda bu böyle yapan öğrencilerimiz de var. Bunları da gördük. Hani elde ettikleri başarı, tamam başarılı oldular. Ha, bu başarı için nelerden vazgeçtiler? O ayrı bir şey, ayrıca konuşulacak bir şey ama en azından şöyle bir tablo çıkmadı. Yani senin elde ettiğin gibi bir başarı elde edemediler. Ya gene istedikleri yeri kazandılar, tıpa girdiler çoğu. Ama böyle bir başarı ortaya çıkmadı. Onat'ın söylediğine %100 katılıyorum. Yani 9'da 10'da böyle kendinizi yks için kasacağınıza, çok çalışacağınıza başka bir takım işler yapın. Ne bileyim yani bir olimpiyata girin, olimpiyat çalışın, bir proje yapın. Ya da ne bileyim bir müzik aleti çalmayı öğrenin, tiyatro yapın. Ya bunlar da önemli. Bunlar da insanın hayatında farklı kazanımlar ortaya çıkaracak davranışlar. Bunlarla uğraşmakta fayda var. Peki şu an sınava çalışan arkadaşlar için matematik konusunda ne yapmalarını önerirsin?
Ha. Yani matematik konusunda integral türevi iyi öğrensinler. Yani o önemli bayağı. Matematikte bir şey üzerine fazla böyle vakit harcayarak kendinizi o konuda biraz rahat hissedebilirsiniz. En azından o rahat hissedebileceğiniz seviyeye gelmeye çalışın yani. Ama çıkarmada çok fazla zorluk yaşamıyor insanlar. O konuda artık kendini rahat hissetmeye başlamış oluyor. Diğer konular için de böyle bir şey aslında elde edilebilir bir şey. Tabii biraz daha zor ama yine de mümkün. O yüzden böyle bir çalışma yaparak yine işte biraz vakit harcayarak onları da iyi bir seviyeye getirmeye çalışabilirler.
Yani şey mi, herhangi zorlandıkları bir konuda kendilerini rahat hissedecek şekle gelmeleri için.
Ya evet, bir de zorlanınca böyle çok insanın çalışası gelmiyor işte bunu mu çözeyim falan diye ama yapacak bir şey de yok yani.
Yani.
Ki bir de bir dakika şunu da söyleyeyim.
Şimdi
O seviyeye tabii büyük ihtimal gelinmiyor yani. Ben de çok gelemedim ama olabildiğince yaklaşmak önemli zaten yani. Mükemmel olmuyor hiçbir şey.
çünkü sonu yok yani, değil mi? Soru tipinin, soru şeklinin. Yani çok farklı farklı şeyler birleştirip sorabiliyorlar.
Yani evet. Yani bizim mesela sınavda çok değişik böyle sorular vardı yani. İşte bu ne falan dediğimiz, hiç görmediğimiz. Ama bir şekilde yapılıyor yani. O konuda belli bir vakit harcanırsa.
Halledilebiliyor. Peki sevgili Onat, bize çalıştığın kaynaklar konusunda ne söylersin? Mesela matematik hani ne geldiyse çözmüşsündür. Onda bir şey söylemeyeceğim. Peki fizikte ne yaptın mesela? Fizikte nasıl bir yol izledin? Nasıl çalıştın fiziği?
Fizikte bize okulda bir tane hocamız vardı. Hoca ödev olarak size işte bir kitap bitirmenizi, ya bitirme ödevi vereceğim dedi. İşte kitabı siz seçebilirsiniz dedi ama ince olmasın dedi.
Hı hı.
İşte ben de bir kitap seçtim. Bilfen'in fiziği vardı.
Hı
Onu çözdüm. Güzel bir kitaptı yani.
hı.
LYS olarak. ygs fizik kitabı hatırlamıyorum çözdüm tam olarak da. Bir tane kitap çözmüştüm sanırım. Palme olabilir.
Pardon. Hı hı.
Hı hı. Memnundum yani fizikten.
Yani bunu hallettin.
Fizikte 3 yanlışım var ama yani
İyi yaptın. Yani gene iyi. Peki şeyden ne yaptın?
<laughs> yine girsem yine böyle yaparım. Yani onu <laughs> diyebilirim.
Kimyadan çok kitap çözmediğini söyledin.
Hı hı.
Kimyadan çok fazla
Kimyada hocalarım yani bayağı iyiydi. Hem okuldaki hoca da bayağı destek oldu. Hem işte dershanedeki de konuyu çok böyle artık oturtunca soru çözmek fazla gerekli gelmedi yani.
yani düşünmedin. Biyolojiden ne yaptın?
Biyolojide yani dershanedeki hoca çok fazla böyle çalış çalış diye beni dürtüklüyordu işte ödev falan veriyordu sürekli. Sonra işte onun dediklerini yapınca bayağı ilerledim yani. Ama inat etmemek lazım.
Faydası olmuş ama. Ya inat etmemek derken?
<laughs> İşte çözmeyeceğim ne gerek var falan der.
Ha. Yani işte disipline girmek böyle bir şey. Yani Onat'ın biyolojisi, hani biyoloji gerçekten çalışması gereken bir dersti. Ama yani bakıyorsunuz mesela fizikten 3 yanlışı var LYS'de, biyolojiden bir yanlışı var. Bir faydası olmuş yani. Verilen ödevlerin. Şimdi bir de arkadaşlar bir de şöyle de bir şey var. Yani Onat'a hani bir şeyi kabul ettirmek cidden zordur. Yani bir inatçı bir tarafı vardır. Ama mesela burada bir otoriteyi kabul ettiği için mesela öğretmenin söylediğini yapmış. Ödevi verdiği zaman ödev yapılmış. Ha bunu yapmasam da ben bunu biliyorum dememiş. Ya bunu özellikle üstüne basarak söylüyorum. Yani birazcık öğretmenlerinizi dinleyin. Yani öğretmenlerinizin verdiği ödevleri elinizden geldiği kadar olabildiğince yapmaya gayret edin. Peki böyle bir sonuç bekliyor muydun sınava girmeden önce? Yani alırım diyor muydun?
Yani
İlk 100 bekliyor muydun mesela?
YGS'de aslında şaşırdım yani YGS'de beklemiyordum ama ygs sonucum iyi olunca LYS'de hani çok aşırı düşmemeyi bekliyordum zaten. Ama yukarı çektim nasıl olduğunu bilmesem de.
Nasıl? <laughs> Yok, nasıl olduğu gayet açık yani matematikte bir yanlış yapmak. Ya zaten ben hep söylüyorum bunu.
Matematikte mesela LYS'de 80 soru var değil mi?
Hı hı.
65 artı yapan herkes istediği yere girebiliyor. Çünkü 65 artı yapan adam öbürlerini de bir şekilde yapıyordu. Yani matematik burada cidden bir ölçüt, bir belirleyici. Yani matematiği iyi yapan öbür dersleri yapıyor. Ben şunu görmedim yani matematiğim çok iyi ama feni yapamıyorum diyen hiç görmedim. Çünkü matematiği yapan öğrenci bilinçli bir öğrencidir. Oturur feni de çalışır bir şekilde onu da halleder, yapar yani. Peki Boğaziçi Üniversitesi hakkında ne söylersin bize?
Üniversiteyi tavsiye ediyorum yani. Çok güzel bir ortam var. Bir de böyle derece yapılınca gelinebilecek yerlerden bir tanesi hatta. Yani gelmenizi baya baya öneririm. Çok fazla olanak var çünkü başka yerlerde hiç göremeyeceğiniz dersler var üniversitede. Öğrenci kulüpleri çok aktif. Mesela o konuda da çok büyük bir şans var Boğaziçi Üniversitesi'nde. Ve
Bu arada şeyi de söyleyeyim yani Onat'ın TM dereceleri de var, onları söylemedim. TM'de de tüm alanlarda ilk yüzde Onat. Ayrıca dilde de yani 49, 51, 78 yapmış. Birden hazırlığı atladı, birinci sınıf okuyor.
ha, evet, hazırlığı atladım, o yüzden biraz daha rahat <laughs> konuşabiliyorum.
<laughs>
Üniversite için bölümde olan birisinden tavsiye almanız önce önemli yani. Hazırlık okuyanlar çok genelde hakim olmuyor üniversite işlerine.
Bilmiyor çünkü sadece yabancı dilleri onlar biliyorlar.
Evet. Ve genelde biraz ayrık oluyor. Ama üniversitede böyle insan ortamı önemli bir şey. Çünkü gelecekteki hayatınızda beraber olacağınız insanların çoğu aslında üniversiteden bir yerden bağlı olacağınız insanlar. O yüzden böyle ortamını seveceğiniz bir yere gitmenizi tavsiye ederim.
Ya valla ben şimdi Onat'ı hani kaç aydır görüşmüyoruz Onat biz?
Oldu bayağı yazdan beri görüşürüz.
Değil mi? Yazdan beri görüşmüyoruz. Hani 6 ay insanı nasıl değiştirir? Onat bayağı değişmiş. O tabii üniversite ortamın bunda katkısı büyük. Ben söylediklerine inanıyorum ve size de gerçekten öneriyorum. Yani gayet mutlu, severek derse giriyor. Telefon görüşmelerimizde de bunu hissedebiliyorum. Yani hepinize öneriyorum. Eğer elektronik düşünüyorsanız Boğaziçi Elektronik'e gidebilirsiniz.
Ama biraz zor, onu da <laughs> söyleyeyim yani.
Yani şimdi evet, yani oyun oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, zaman kalmıyor. Haberiniz olsun. Sürekli proje ödev veriyorlarmış. Değil mi? <laughs> Peki sevgili Onat, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına? Bir tavsiyen, bir önerin?
Şöyle bir şey önereyim. Çalışırken işte şu konuyu unuttum falan diye morallerini bozmasınlar. Yani sonuçta her şekilde oluyor. Unuttum diye düşünseniz bile aslında unutulmamış oluyor falan filan. Yani boşa moral bozmaya gerek yok işte.
Aynen.
Elinizden geleni yapın.
En büyük kaygılardan bir tanesi o unutuyorum kaygısı. Yani bunu o kadar çok yazıyorlar ki yani bir de şey yapacağım yakında yani kanalda en çok sorulanlar, en çok yazılanlar ki bunlar hani sizin sıkıntılarınız, bunu biliyorum. Ben bu konuyu tamamen hallettim mi?
İyice öğrendim mi? Bundan emin olamıyorlar. Bir de evet unutuyorum. Ben çok çabuk unutuyorum. Arkadaşlar bakın örneği burada. Hani ben her seferinde her yazana cevap veriyorum. Öyle değildir. Bak ilerledikçe konuları birbirine bağlarsın, unutmuyorsun diyorum ama tabii emin olamıyorsunuz. Ama eğer yani beni de birazcık bir otorite olarak görüyorsanız da buna inanın arkadaşlar. Ben böyle söylüyorum. Ona çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Katıldığın için, bizimle görüşlerini paylaştığın için. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.